Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şükürler olsun gayet iyiyim. Rabbim bugünümüzü aratmasın inşallah. İnşallah sizin de her şey istediğiniz gibi gönlünüzce gidiyordur. Rabbim gönlünüzün ferahlığını en kısa zamanda verdirmeyi nasip etsin. Açılımımı o niyetle yapıyorum, o niyetle başlıyorum arkadaşlarım. Bugün yine <coughs> pardon güzel bir açılımla karşınızdayım. Öncelikle dediğim gibi arkadaşlarım, aboneliklerimi, beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma, etkileşim bırakan arkadaşlarıma önceliğimde alarak beni kim izliyorsa arkadaşlar, niyet aldığınız insanınla sizin kavuşmanız olacak mı? Hani ayrılmış olabilirsiniz, araya üçüncü kişiler girmiş olabilir, e, haksızlığa uğramış olabilirsiniz, işte sevdiğiniz flörtünüz, platonik olabilirsiniz. Bir kavuşma olacak mı? Onunla ilgili bir açılım yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, hep söylüyorum. Açılımlarım zamansız zamanıdır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman baz alabilirsiniz. Olumlu olanları alıp kabul ediyoruz. Olumsuz olanları ya dafi diyerek evrene iade ediyoruz. Ve dediğim gibi lütfen arkadaşlar, ben İstanbul'da artık böyle bir sonbaharı hissetmeye başladığımız için sokaktaki canlarımızı da lütfen unutmayalım. Su yediğiniz gıdalardan olabilir. Mama vermeyi de unutmayalım. Hep söylüyorum, hayrın nereden geldiğini bilmiyoruz. O yüzden arkadaşlarım, bütünün hayrın olması niyetiyle açılımıma başlayacağım. Ama dediğim gibi alma verme dengemizi tamamlamak adına, birbirimizin hikayesine dokunabilmem adına arkadaşlarım, lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi beğeni ve yorum etkileşimine dahil edeceğim arkadaşlarım. Hani siz de mi böyle yapıyorsunuz demeyin. Çünkü hikayenizin net bir şekilde bana e, işlemesi lazım arkadaşlarım. Dediğim gibi tarotta bir enerji kartı olduğu için, faldan ziyade tarot bir enerji olduğu için arkadaşlarım, insanda bir enerji olduğu için bu tutumu yapmam gerekiyor. Onu da söylemiş olayım. Aynı zamanda e, videonun altında vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan yazılı iletişime geçerek özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Bakımlarla ilgili bilgi edinebilirsiniz. Direkt kendinizin adına cevaplar alabilirsiniz arkadaşlarım. Çünkü dediğim gibi bakımlar aboneliklerimin dahilinde kolektif adınadır. Haydi bismillah diyorum. Bakalım. Niyet aldığınız insan her kimse üç defa adını soyadını lütfen söylemeyi unutmayın. Sizinle ilgili an enerjisi nedir? Bu arada kanalıma vermiş olduğunuz önemden ötürü çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Sıkıntıda olan arkadaşlarıma elimden geldiğince dua etmeye çalışıyorum. Rabbimden rahmetini diliyorum. Aynı zamanda arkadaşlarım, güzel yorumlarınız için de çok mutlu oluyorum. Tabii ki yapmış olduğunuz beğenilerde, takiplerde onun yanında beni çok çok mutlu ediyor. Şimdi Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Niyet aldığınız insanın sizinle ilgili arkadaşlarım an enerjisiyle şu anda bir enerjisine bakalım. An enerjisiyle nasıl bir enerjide? Dediğim gibi arkadaşlarım tarot en fazla altı ayı verir. Enerji destesi olduğu için insan da bir enerjidir. İnsanın da enerjisi her an değişebilir. O yüzden arkadaşlarım aa neden böyleydi şimdi neden böyle gibi şeylerle kafanızı yorup takmayın, düşünmeyin, üzülmeyin, olumsuz enerjileri kendinize çekmeyin. Dediğim gibi bunlar enerji olayı arkadaşlarım. Şimdi niyet aldığınız insanla maşallah aranızda ruh eşi, dual ruh, ikiz alev bağlantısı çok fazla. Ee, daha arkadaşlarım açılımımı yaptığım zamanda, yani daha videoya başladığım zamanlarda dediğim ilişkiler, her türlü nasıl bir ilişki yaşıyorsanız e, kendi ilişkinize göre de alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım aranızda ruh eşi, dual ruh, ikiz alev bağlantısı var. Yani özlem, tutku, hasret, görmek isteği, kavuşma isteği, bunlar zaten karşılıklı olarak görünüyor. Evet, baktığımız zaman size ciddi anlamda böyle bir hilekarlık enerjisinde, yani o yaşadığı duyguları, hissiyatı, işte o isteği hiçbir şekilde sizlere yansıtmıyor. Çünkü hilekar enerjisinde arkadaşlarım bir hilelik yapıyor. Fakat şöyle dönüp bakıldığı zaman gerçekten <clears throat> e, sizle konuşmak isteyip de konuşamıyor. Yani boğaz çakrası ciddi anlamda tıkalı. Boğaz çakrasında sıkıntı verdi arkadaşlarım. Konuşmak istiyor, duygularını ifade etmek istiyor, bir arada olmak istiyor. Fakat şu anda bunu yapamıyor. Bunu tamamen içinde yaşıyor. Bakıldığı zaman biraz böyle paracı bir insana benziyor aslında. Size karşı da veya böyle gururlu, egolu, narsist davranabilir. Fakat gerçekten sizinle bu yolculuğa çıkmak istiyor. Bu duygusal bağlantıyı yaşamak çok istiyor. Duygularını ifade etmek istiyor. E, çünkü bu ara özellikle göğsünüzün arası sıkışıyorsa, yani ruhumuzun olduğu bölgedeki göğüs arasında bir sıkışma oluyorsa arkadaşlarım, mide ağrınız sürekli aklınıza geliyorsa bilin ki niyet aldığınız insan şu anda o halde olduğu için size sirayet ediyor. onlu, on yedili, yedili zamanlarda arkadaşlarım enerjisinde net bir eylem gözüküyor burada. Yani net bir şekilde eylem gördüm, aldık, kabul ettik. Öyle de oldu diyoruz. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir ruh haline bakalım. Sonra kavuşma var mı diye de soracağım zaten. Bakalım iskambil kartlarımız bize neler söyleyecek. Niyet aldığınız insanla bir kavuşma olacak mı onu soracağız ama öncesinde niyet aldığınız insanla arkadaşlarım sizinle ilgili ruh hali nedir? An enerjisinde nasıl bir enerjisi var? Niyet aldığınız insanın, bakalım şöyle bir açalım. Bana da sürpriz olsun, tersten açayım. Şöyle bol bol alayım. Bol bol enerjiniz geçsin arkadaşlarım. Haydi bakalım.
Yani bakıldığı zaman evet size karşı duygularının yoğunlaştığını ben burada net bir şekilde görüyorum arkadaşlarım. Özellikle bu beşli ve yedili zamanlarda başlamış size karşı e, duygu durumu. Bakıldığı zaman bu konuyla ilgili yani bir hayal kırıklığı yaşadığını, işte isteyip de yapamıyorum, konuşamıyorum, neden böyle oluyor dedi bir ruh halinde aslında. Evet şu anda maddi manevi her şeyini halletmiş. Yani maddi manevi olarak her şeyini halletmiş ya da halletmek istiyor. Yani o bir dengeye gelmek istiyor. Sizinle artık bu yola çıkmak kesinlikle istiyor. Yani adında soyadında V P harfleri olabilir arkadaşlarım. Niyet aldığınız insandan. Ee, sizlerde de olabilir. Dönüp bakıldığı zaman ciddi anlamda yani böyle kendimi bir dengeye getirip artık bu ilişkiyi yaşamak istiyorum. Maddi manevi rahat etmek istiyorum dediği bir enerjide, çünkü duygu verdi. Fakat öte yandan da gerçekten bu insan bu arada olgun biri olabilir. Siz de olabilirsiniz, niyet aldığınız insan da olabilir. Siz de veya niyet aldığınız insan da sizden veya siz ondan yaşça büyük olabilirsiniz. Ama e, ciddi anlamda sizinle bir birliktelik, bir beraberlik istiyor. Yani bu durum artık diyor ki evliliğe kadar gitsin ruh halinde. Ben bunu çok istiyorum. Fakat diyor ki isteyip de diyor yapamıyorum. Bunun büyük bir hayal kırıklığını yaşıyorum. Yoksa dönüp bakılırsa ben onu gerçekten çok seviyorum. Ciddi anlamda duygularım yoğunlaştı. Diyor ki zaten bunu enerjisini net bir şekilde gördük. Dedim ya arkadaşlarım boğaz çakrası tıkalı diye. Yani dönüp bakıldığı zaman finansal açıdan durumlarını yani düzeltip bir dengeye gelip geldikten sonra da net bir şekilde arkadaşlarım sizinle bu beraberliği yaşamak istiyor. Büyük ihtimalle boğaz çakrasının tıkalığı da bundan. Yani e, kendimi her şekilde hazır hissedeyim. Her şekilde karşı tarafa da güzel bir gelişmeyle gideyim diyor aslında niyet aldığınız insan. Bakalım en yakın zamanda, en yakın vadede niyet aldığınız insanla kavuşmanız olacak mı? Olacaksa bu ne zaman olur? Bu arada arkadaşlarım on günlük süreçte bir zaman dilimi belirlemiyorum. Dediğim gibi tarot en fazla altı ayı verir. Çünkü bir enerji okumasıdır, enerji kartıdır. Tarot bir fal değildir. Bunu tekrardan söylüyorum. Bazen işte e, yorumlarda bana da yazanlar oluyor. Yani işte hani dualar ediyorsun ama işte fal bakıyorsun falan. Allah muhafaza, tarot enerji okuması, tarot bir fal değildir arkadaşlarım. Bunu da tekrardan yineleyelim. Hissiyatları kuvvetli olan insanlar daha yoğun bir şekilde bakar. Şükürler olsun Rabbim de bunu bizlere lütfetmiş. O yüzden e, bazı şeyleri arkadaşlarım yorum yapmadan önce bir araştırmakta fayda var diye düşünüyorum. Bakalım en yakın zamanda niyet aldığınız insanla kavuşma olacak mı? Olacaksa da arkadaşlarım bu ne zaman olacak? Özel bakımlarda arkadaşlarım direkt şahsi adına soruyorum. Bunun da altını çizeyim. Hani net bir şekilde sorumuza cevap alabiliriz. Bakalım. Şöyle sürpriz açılımlar yapıyorum bugün.
Şöyle hemen alalım. Bakalım kartlarımız bize ne diyecek. Hmm. Hızlı hızlı açıyorum. Şimdi arkadaşlarım, İkizler, Kova, Terazi ağırlıkta gelmiş. Boğa, Başak, Oğlak burçları. Bir de Aslan, Yay, Koç. Yani Boğa, Başak, Oğlak belki ama yükseleni Ay burcu olabilir. Yani bu saydıklarımın da yükselen Ay burcu size de olabilir. Şimdi bazı arkadaşlarım için arkadaşlarım bir yalan dolan, bir ihanet, bir arkadan iş çevirme olayı olabilir. Veya bazı arkadaşlarım için bir aldatma olayı olabilir. Daha bir araya gelmeden bir aldatmalar, tam hani bir şeyleri hissediyorsunuz, bir şeyler olacak derken pat başka biri devreye girmiş olabilir. Ama eğer bu niyeti aldığınız insan başka, yani sizin ayrıldığınız insansa bir ihanet, bir aldatma, yalan dolan vesaire bu tarz şeyler olmuş olabilir arkadaşlarım. Ama açık ve net söyleyeyim, size karşı zaten net bir somut adımla gelmek istiyor. Yani bu birli zamanlarda arkadaşlarım net bir somut adımla gelmek istiyor ama dokuzlu zamanlarda böyle bir fırsat eline geçecek. Bu iş yeri arkadaşınız olabilir, okuldan bir arkadaşınız olabilir. Ee, Dediğim gibi arkadaşınızın bir tanıdığı olabilir veya iş yerinde bir tanıdığınızın tanıdığı olabilir. Hani bu tarz e, durumlar geldi açıkçası. Aslında bakıldığı zaman şöyle bir şey, ne senle ne sensiz muhabbeti. Yani bir önceki açılımlarda da çıkmıştı bu. Yani e, sizden kopamıyor, önüne de bakamıyor. Önüne bakmak istiyor ama e, öte yandan sizden de kopamıyor. Yani sanki şu anda böyle bir sizden bir adım bekler gibi, bir kendini geriye çekme hali var gibi bir durum var ama aranızda böyle ciddi anlamda telepatik bir bağ var. Onu net görüyorum. Bir güce gelmek istiyor. İkili zamanlarda aldık kabul ettik öyle dolu diyoruz hemen. Net bir buluşma, görüşme, duygularının açılımı, bir araya gelip kavuşma durumları var. Yalnız arkadaşlarım dikkat edin. Niyet aldığınız insan size karşı tutkusal bir bağlılık çalıştırıyor, bir bağımlılığı var ama niyet aldığınız insan kendini bu ara alkole, sigaraya işte vesaire Allah korusun. Hani bu tarz şeylere vermiş olabilir. Bu konuda dikkat edin. Kartlarım uyardı. Çünkü böyle gergin, sinirli ve psikolojisi bozuk bir halde çıktı açıkçası. O yüzden biraz da dikkatli olun diyorum. İkili zamanlarda arkadaşlarım net bir kavuşma verdi. Birli zamanlarda da net bir somut adım verdi. Şimdi bir şu şeytanı bir açmak istedim. Bu şeytan kartı neden geldi? Bakalım. Evet. Enerjinin yoğunluğunu gördünüz. Şöyle hemen bakalım bu şeytan kartı neden gelmiş arkadaşlarım. Bunu ben de merak ettim.
Ama niyet aldığınız insanın enerjisi çok yoğun. Ciddi anlamda yoğun. Neden geldin sen? Ya bu hmm. Yani bunlardan biri aslında yaşadığı duygusallık olabilir arkadaşlarım. Ya dediğim gibi severek ayrıldıysanız veya işte ayrıldıktan sonra size karşı duygu durumu çok yoğunlaştıysa veya işte arkadaşlarım dediğim gibi bir diğer hikayemiz. Hani tam böyle bir adım beklerken araya üçüncü kişi girip o insandan bir darbe yiyip sizin kıymetinizi anladıysa öyle bir durum söz konusu geldi açıkçası aşıklar kartımla beraber. Yani böyle bir uyanışa geçmiş. Hani yaptığı hatanın, yanlışın farkında, iş anlamında da özellikle sıkıntılar, problemler yaşıyor gibi bir durumu söz konusu. Bir de inanılmaz şekilde arkasından laf söz dedikodular yapılıyor. Yani bu durumu e, nasıl aşacak onu bilmiyor ve bu durum sanki iş yeriyle bağlantılı bir durumu var arkadaşlarım. Çünkü diyor ki özellikle finansal açıdan, maddiyat açısından zaten e, ruh haline de baktığımızda hani şu maddiyatımı bir dengeye getirip hani o şekilde net bir şekilde gitmek istiyorum bir dengeye getirdikten sonra diyordu. Yani dönüp bakıldığı zaman arkadaşlarım e, finansal açıdan ciddi anlamda da böyle bir ortada kalmış, bir bırakılmış. Yani hem duygusal anlamda hem maddiyat anlamda ciddi anlamda sıkıntı, problem yaşamış. Şeytanın da sebebini anlamış olduk. Olumlu olanları alıp kabul ediyoruz. Olumsuz olanları ya dafi diyerek evrene iade ediyoruz. Umarım arkadaşlarım bakımımı beğenmişsinizdir. Umarım uyumlanabilmişizdir. Umarım e, güzel birbirimizin hikayesine dokunabiliyoruzdur arkadaşlarım. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yineliyorum arkadaşlarım, yorum ve e, beğeni yapan arkadaşlarımı etkileşimime dahil ediyorum. Abone olan arkadaşlarımı etkileşimime dahil ediyorum arkadaşlarım. Çünkü abone olmanız, beğeni ve yorum yapmanız çok çok önemli. Hikayenize dokunabilmek adına, alma verme dengemizi tamamlamak adına. Aboneliklerimin dahilinde açılımlardır. Kolektifi niyetleyerek yaptığım açılımlardır. Özel danışmanlık veriyorum arkadaşlar. Şahsi olarak bakım yaptırmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında on iki yirmi üç saatleri arasında vermiş olduğum numaradan özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Bu arada şöyle de bir şey isteyeceğim. Ben de sizden bir talepte bulunacağım. Lütfen e, abonem olup da bana bakım yaptıran arkadaşlarım e, benimle ilgili yorumlarınızı da e, yorumlara bildirirseniz çok mutlu olurum. Hani olumlu mu, olumsuz mu, enerjimiz uyuyor mu, uyumlanıyor muyuz? Bununla ilgili de yorumlar yaparsanız çok çok da mutlu olurum. Diğer arkadaşlarımızın da işte ise güvenini daha net bir şekilde, sağlam bir şekilde kazanabilmemiz adına ki şükürler olsun zaten bundan yana da hiç hiç şüphem yok arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.